Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir sisteme geçiyoruz. Sistem böyle sıkıntılı kodları anlatmak olacak videoda. Replace text'tir, onlyif'tir. Anlatacağız. Öncelikle bu videoda replace text'i anlatacağız. Şöyle replace text'i kullanmanın sıkıntısı şu. Böyle istediğiniz gibi kullanamıyorsunuz. Öncelikle yazılım dilini değiştirmeniz gerekiyor. Şu anda yazılım dili gördüğünüz gibi yok. Hemen çıktığınızda şuradaki ayarlar sekmesinde bunu açmanız yeterlidir. Daha sonra tekrar botumuza geldiğimizde yeni bir komut da açabilirsiniz ya da olan komutun en aşağı satırında yazılım dili değişir. Bunu unstable yapalım. Çünkü replace text'te BDScript unstable dilini destekliyor. BDScript'te normal sıkıntı var. Şöyle anlatayım. İlk önce anlamını replace text'in şuradan bakalım. Replace text metin, yani metin yenisi kaç kez yazılacağı diye geçiyor şurada. Şu dört şeyden. Şöyle replace text için aldığımızda şu ilk kısım değişken kısmı olarak yapılıyor. Değişken kısmını biz message olarak, yani mesaj olarak şey yapalım. Eğer mesaj kısmı ne olsun mesela? 1 ise emojili sayı gösterelim hatta hemen. Eğer mesaj 1 ise one atsın. Yani emojili say. Daha sonra eksi 1 yazacağız ki eksi 1'i şey yani şey gösterir. Sürekli tekrarlayacak yani sürekli yazacak onu. O anlamda. Gördüğünüz gibi message kısmı 1 ise one yazılacak hep sürekli. Komutu kaydettiğim. Şimdi test 1 2 yazdığımızda normal, bir dakika. Ne yaptık biz? One. Evet, şunu şey getirmemişiz. Bizim hatamız. Şimdi test 2 yazalım. 2 yazdı ama 1 yazdığında gördüğünüz gibi emoji attı. Yani emoji sayı mantığı da bu. Ya da mesela ne yapalım? Önceki hali diye is bot'u mentioned. Yes. Normalde is bot'ta etiketlenen bot true ya da false olarak gösterilir. Yani bizde false diyecek. Bunu Türkçeleştirmenin mantığı da sadece iki replace text'in arasına girer. Böyle iç içe replace text kullanabilirsiniz. Bunu kullandınız. Değişim kısmı bizim şurası.
Kısmımızı aldık. Ne yapacağız? Kısım true ise ne yazacak? Evet, o hatta şöyle güzel bir şekilde dursun. Auto, ay bir dakika. Mentioned bir yes kişisi bot yazsın. Bunu da -1 diye şey yapalım. Daha sonra kapattığımızda noktalı virgül koyacağız ki çünkü değişim kısmı hala isBot bizim. Şimdi false ise hayır, mentioned bir yes kişisi insan <clears throat> yazsın. Şimdi bunu kaydedelim. Ne olacak? Test, mıstık ve mıstık. Ne diyor? Evet. Önceki halde false olarak. Hayır, mıstık ama kişisi insan. Test bot test. Evet, bot kişisi bot. Mantığı kolay. 4 satırdan oluşuyor. Daha şey de yapabiliriz. Mesela kumarda şans ayarlamak istiyorsunuz. Replace text. İki tane replace text kullanacağız. Kazandın ya da kaybettin. Random 1 ile 2 arasında şey yapsın. Bir ise <clears throat> kazandın. Tebrikler yazsın. Ama bunu biz düşürelim diyoruz. Yani %50 yapalım biz bunu. 50 yaz alacağız buraya. Daha sonra kapatalım. Ve 2 de kaybettin diyelim. Bu da 100 yapalım. Şimdi şunu anlatayım hemen. 1 ile 2 arasında bir random sayı seçilecek. Hatta biz bunu daha kolay olsun diye random text yapacağım. Eğer random text'te 1 çıkarsa, ama tabi bunu 50 kez yazacak. Eğer 2 çıkarsa da kaybettin diyecek ama bunu 100 kez yazacak. %50 arasında bir seçim yapacak kendisi. Test. Böyle göz gibi kaybettin dedi. Yani kazandın da diyor çünkü %50 ihtimal yaptık. Yarı yarıya diyelim. Hatta is admin de yapalım biz ya hazır buradayken. Is admin. Gene değişim kısmımız. Burası. Is admin. Bunu da şey yönetici yetkisi var mı diye gösteriyor. Eğer true ise evet, o buranın yetkilisidir yazsın. Ama eğer false, yani o yetkili değil, üye yazsın. Mantık kolay. Test. Evet. Ne oldu? Bir dakika, test.
Şunu bir kontrol etmek istiyorum, ondan dolayı mı? Daha sonra botumuzu bir kapatıp yeniden açayım. Evet, hata verdi. Şey anlamadım ama. Isadmin'de niye hata veriyor? Neyse. Mantığını kavramışsınızdır umarım. Örneklerle dolu video olacak çünkü daha basit nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Hatta son kez de tekrarlayayım. Replace text'teki ilk bölüm değişim kısmıdır. Buraya değişecek bölümleri yazın. Message yazabilirsiniz ya da get server var, get user var yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra sonraki kısım ne ise, eğer değişim kısmı neyse, mesela false ise daha sonra yani yazılacak olanı söyle bana diyor. Tamam, hayır desin mesela. Türkçeleştirme mantığı budur. Her neyse, umarım anlamışsınızdır. İyi günler diliyorum. Diğer only if, text split gibi komutlar da gelecek. Hoşça kalın millet.